Herkese selamlar arkadaşlar, ben Lautar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün League of Legends evrenindeki 162 miydi, 164 müydü, kaç tane şampiyonu en sevdiğimden en sevmediğime Z, S, A, B, C, D, E, F şeklinde sıralayacağız. Şimdi öncelikle söylemem gerekenler. 1. Bu güç sıralaması olmayacak. Yani çok güçlü gördüğüm bir şeyi F'ye koyabileceğim. 2. Ben henüz biliyorsunuz yeni başladım LoL'e. Artık ben yeni LoL'cuyum demiyorum. Çünkü Mart'ta başlamıştım. Eylül'e girdik. 6 ay oldu. 6 aylık bir LoL'cuyum. Hala yani %95'ine filan nazaran LoL camiasının yeniyim. Evet. O yüzden bütün şampiyonlarım açık değil. Açık olmayanları bildiğim kadarıyla karşıma gelenler, skill setlerine bakmam vesaire gibi şekilde yorumlayacağım. Dediğim gibi güç sıralaması değil, en sevdiğimden en sevmediğime. Hazırsanız başlayalım. Çok uzun bir video olacak çünkü çok şampiyon var. O yüzden kısa kısa gitmeye çalışacağım. Aatrox'la başlıyorum. Aatrox bence üst koridorda güzel bir şampiyon. Yani orta benim için, koyuyorum B'ye. Ahri'yi ben çok seviyorum. Ahri benim için S seviyesinde. Bence skill set olsun, oynanış biçimi, playmaker'lığı kaliteli bir mid lane oyuncusu, şampiyonu. Geldik Akali'ye. Akali'yi ben çok beğenmiyorum. Hani çok güçlü olabiliyor ama ne bileyim hani şuralarda değil. Çok beğenmiyorum dediğim B'ye koyacağım arkadaşlar. Hadi. <laughs> Akshan'ı işte gerçekten beğenmiyorum. Hiç beklediğim gibi çıkmadı. Ne bileyim bana hitap etmedi açıkçası. D'ye koydum şimdilik. Alistar da ben biliyorsunuz support main'im ama ne bileyim bana çok hitap etmedi. Belki bundan 6 ay sonra birinci yılında tekrar bir liste çekerim. O zaman böyle yukarılarda olur ama şu an benim için Alistar E'de açıkçası. Geldik Amumu'ya. Amumu da bana çok hitap etmeyen bir support jungle. D'ye koyarım. Anivia eğlenceli olabiliyor ama C'lik, daha fazlası değil. Bu arada reklamlar için kusura bakmayın arkadaşlar. Kapatamıyorum maalesef. Geldik Annie'ye. Annie bence skill seti çok kolay olan ama sıkıcı, zevkli olmayan bir şampiyon. E'ye yerleştiriyorum. Çok sevmiyorum. Aphelios ben oynayamasam da çok sevdiğim, oyundaki bence en zor 3 karakterden bir tanesi. Diğer ikisini gelince söyleyeceğim. Oynaması çok zor ama tasarımcısına helal olsun demek istiyorum. Oyundaki en orijinal tiplerden bir tanesi. O yüzden A'ya yerleştirdim. Ashe'i destekte sevmiyorum ben arkadaşlar. Bence ADC olarak oynanmalı. Çok güçsüz çünkü başlarda. Çok kırılgan. Gitgide güçleniyor. Ashe benim için B seviyesinde bir şampiyon. Aurelion Sol'ü üzülerek F'ye yerleştiriyorum. Hiç sevmiyorum skill setini vesaire. Çok işlevsiz geliyor bana. Çok farklı yani diğerlerinden. Oynaması vesaire zor. Umarım rework yiyecek o da. Güzel bir rework yer. Udyr'inki gibi uyduruk bir rework'tü bence Udyr'inki. Neyse devam edelim. Azir benim çok sevdiğim mid lane şampiyonlarından bir tanesi. Ultisi olsun, oyun yapabilme seviyesi olsun. S'ye koyuyorum. Bence çok iyi bir şampiyon. Geldik Bard'a. Bard benim favorilerimden arkadaşlar. Z'ye yerleştiriyorum hiç düşünmeden.
Bel'Veth oyuna ilk geldiğinde böyle yok edeceğini, çok aşırı güçlü olacağını düşündüğüm, sonradan varlığını, gücünü çok gösteremediğini gördüğüm D seviyesinde bir ormancı. Orman dışında bir yerde de oynamak çok mantıklı değil bence. O yüzden D. Blitzcrank ben oyuna ilk başladığım ilk 2 ayda falan sorsaydınız şurada, hatta belki ilk sırada olacaktı. Gitgide düşüyor. Şu an en çok oynadığım şampiyonlardan biri ama son dönemlerde hiç oynamamaya başladım. Yine çok seviyorum. Q'su çok çok iyi bir özellik ama onun dışında çok maalesef pasif kalıyor. Başka bir özelliği kalmıyor. O yüzden A'ya koydum. Brand benim henüz çok oynamadığım, çok sevemediğim ama kötü de değil, güçlü bir şampiyon bence. Ama henüz ben çok sevmiyorum. C'ye yerleştirdim o yüzden. Braum'u ben çok seviyorum. Tek kötü özelliği başkalarına çok bağımlısınız. Yani tek başıma bir oyun yapamıyorum. Ama bence koruyuculuk anlamında oyunun en iyi charlarından bir tanesi. O yüzden A'ya yerleştirdim Braum'u. Caitlyn bence ADC'ler arasında range'i en yüksek olan olabilir. Bu özelliğiyle çok seviyorum. Ve Caitlyn'i de A'ya mı S'ye mi koysam diye düşünüyorum. S kadar seviyorum ya. Caitlyn iyi bir ADC. Benim favorilerimden. Camille çok bana hitap eden bir şampiyon değil açıkçası. Biliyorum çok güçlü ama D'ye koyacağım. Bu benim beğeni sıralamam sonuçta. Cassiopeia bence çok iyi bir şampiyon. Çok güçlü bir şampiyon olabiliyor ama geri kalınca da hiç çekilmiyor. Cassiopeia'yı B'ye yerleştirdim. Cho'Gath ortalama benim için. Zevkli ama çok yavaş, çok tank sonuçta. C'ye koyduk. Konuşmaya gerek bile duymadığım Corki'yi en sevmediğim 3 şampiyondan birisi sanırım. Koydum F'ye. Darius Reis. Yani Darius'un şu NBA'li basketbollu skin'i bence oyundaki en eğlenceli 2-3 skinden bir tanesi. Darius çok güçlü ya. Ben hiç oynamıyorum ama çok güçlü. Yani takımımda iyi bir Darius olunca çok mutlu oluyorum. O yüzden koydum B'ye. Diana da Darius gibi. Takımımda iyi bir Diana oyuncusu beni çok mutlu ediyor ama rakibe gidince de kahroluyoruz. Doktor Mundo. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Doktor Mundo'nun seslendirmesi olsun, animasyonları olsun, şu iş adamı kostümü olsun bence oyunun en başarılılarından. Ama oynanış olarak bana çok zevk vermiyor Mundo. O yüzden maalesef C'ye yerleştirdim. Draven şerefsiz bir ADC, güçlü bir ADC. Benim için kardeşinin Darius'un abisinin yanına da yerleştirelim. B seviyesinde. Ekko oyuna ilk başladığımda en sevdiğim 2-3 şampiyondan bir tanesiydi. Git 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 gide aşağılara düştü. Şu an C'ye falan koyarım.
Elise çok konuşmaya gerek yok. Çok benlik değil. Çok sevemiyorum. Yani bana uyduruk geliyor biraz. E'ye yerleştirdim. Evelynn Elise'in bir tık üstü. Bel'Veth'in yanına koyalım şöyle D'ye. Geldik Ezreal'a. Mobilliği olsun, ultisi olsun bence iyi bir ADC. Kaliteli bir ADC. Aphelios'un yanına yerleştirdim. Fiddlestick birçok kişi çok seviyor biliyorum ama çok bana hitap eden bir şampiyon değil. Çok eğlenceli gelmiyor bana. Yani ultisi çok güçlü. O kadar. Ama benim için sıkıcı. Koydum D'ye. Fiora arkadaşlar. Fiora ve Riven benim için aynı kategoride. Şöyle anlatayım size. Hatta Riven'ı da bulayım. Beraber yerleştireceğim şimdi o ikisini. Şöyle yerleştireyim sonra devam edeyim. Bu ikisi beni kanser eden şampiyonlar. Yani hiçbir halt yapmıyorlar. Sürekli can çekiyorlar. %5 canla giriyor. Sen %90'la giriyorsun. Seni öldürüyor, %90'la çıkıyor. Nefret sebebi ya bunlar. Sevmiyorum. Yani şu kadar değil ama sevmiyorum. Geldik Fizz'e arkadaşlar. Fizz güzel bir şampiyon. Tatlı bir şampiyon. E yeteneği bence oyundaki en güçlü olaylardan bir tanesi. B'ye yerleştirdim. Galio bana çok böyle ahım şahım gelmedi henüz. Yeni açtım zaten. Daha çok da oynamadım. O yüzden belki ileride fikrim değişecektir. Şimdilik C'ye koyuyorum. Gangplank e-spor maçlarının, e-sporcuların vazgeçilmezlerinden Gnar'la beraber. Yani bana çok hitap etmiyor. E'ye koyuyorum. Bunlar gibi yani. Gnar'ı da hemen sohbeti geçmişken C'ye koyayım. Gnar'ı daha çok seviyorum ama bu kadar yani. Çok da fazla değil. Garen tam tersi şu iki arkadaşın. E-sporcuların hiç tercih etmediği. Bunlar low elo'larda çok az alınır. Bu da low elo'ların vazgeçilmez üst koridoru. Kolay oynaması, eğlenceli ama o kadar. Mobilitesi biraz düşük. Mobilitesi düşük demişken mobilitesi düşüklerin padişahı Gragas Reis geldi. Yani çok yavaş, çok tank ama şarap kutusu olayı olsun, ne bileyim göbek vuruşu olsun eğlenceli bir çar. C'ye yerleştirdim. Graves neden bilmiyorum, ben sevemedim bir türlü. D'ye yerleştirdim. Gwen ben nadiren üst koridor oynarım. Oynadığımda da üst koridorda tercih ettiğim 3-4 tane şampiyondan bir tanesidir. Bence çok tatlı, çok eğlenceli bir şampiyon. A'ya yerleştirdim. Hecarim yani çok sıkıcı bence skill seti. Denizli'ye yerleşti. Heimer Baba oyunda en sevdiklerimden biriydi. Oyuna ilk başladığımda hatta ben Heimer OTP olacağım falan diyordum. Şuraya falan yerleştirirdim o zamanlar sorsanız. Şu an A'ya koyuyorum. Yani eğlenceli ama biraz bence zor. Sürekli o EQ'yu hiç kaçırmaman gerekiyor. Yoksa çok güçsüz kalıyor. O yüzden A'da. Aloi'yi ben sevmiyorum arkadaşlar. Çok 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 güçlü olabiliyor. Ya da rezil bir şey çıkabiliyor ortaya. Gangplank'le aynı kategoride benim için.
Irelia, iyi bir Irelia oyuncusu takımıma gelince beni çıldırtır. Yani çıldırtır derken mutluluktan. Rakibe gelince de sinirden çıldırtır. Irelia öyle fark yaratabilen bir şampiyon. Ben çok oynamıyorum. O yüzden buralarda değil ama iyi bir şampiyon bence Irelia. Ivern hiç düşünmeden şuraya benim en nefret ettiğim 3 şampiyondan bir tanesi. Biri Corki, biri Ivern, diğeri de birazdan gelecek. Hatta gelsin şimdi lafı geçmişken Kled. Şu üçlüden nefret ediyorum arkadaşlar. Bomboş char'lar bence ya. Hatta bir tane daha var. F'ye koymayı düşündüğüm. Şimdi sohbeti esnasında F'yi bitirebiliriz. Büyük ihtimal başka F gelir mi? Belki bir iki tane daha. Udyr. Bir de yenilendi falan. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bomboş geliyor. Şu 5 şampiyon bana bomboş geliyor. Hiç benlik değil bunlar. Neyse devam edelim. Janna. Janna iyi. Ortalarda bir yerde. B'ye koyabilirim. C'ye koyacağım daha doğrusu. O kadar da sevmiyorum Janna'yı. Ben support main'im ama niyeyse Janna bana çok hitap etmedi. Jarvan'da çok basit skill setleri var. Çok güçlü olabiliyor ama D ya. Ultisini seviyorum. O kadar. Jax da yine çok güçlü olan ama sonuçta bu benim beğeni sıralamam. Denizli'ye yerleştiriyorum. Jayce'i mesela bunlardan daha çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Jayce'i çok seviyorum ben. Hani çok seviyorum derken bu kadar değil ama bence güçlü bir şampiyon. Geldik Jhin Baba'ya. Oyunun karakter açısından, seslendirme açısından, görselleri açısından bence en başarılı şampiyonu. Tasarımcısına helal olsun diyorum. Z'ye yerleştiriyorum. Ben de çok severim. Nadiren ADC oynarım. ADC oynadığımda hiç düşünmeden ilk tercihim olur. Başka bir şey düşüneceksem Caitlyn olur, işte Ezreal olur. Belki Ashe, belki Miss Fortune olur. Ama benim bir numaram açıkçası Jhin. Geldik Jinx'e. Jinx de bence güçlü, eğlenceli, oynaması diğer ADC'lere nazaran bir tık kolay olan A'ya yerleştireceğim bir şampiyon kendisi. Severim. Kaisa'yı da ben çok seviyorum. Hatta Kaisa'yı oynamayı bunlardan daha çok seviyorum. S'ye şu yüzden koymuyorum. Ultisi bence çok uyduruk. Yani şunların ultisinin yanında Kaisa'nın ultisi bana uyduruk geliyor. Ama zevkli ve eğlenceli bir şampiyon bence. Kalista benim için C'de arkadaşlar. Yani çok sevmiyorum ama takımımda iyi bir Kalista varsa mutlu olurum. Karma, ben bir support main olarak ilk açtığımda çok umutluydum. Çünkü bir Lulu etkisi vereceğini, hatta Lulu'dan daha playmaker olacağını, herkes e-spor maçlarında falan çok seçiliyor bilmem ne. Ama oynayınca böyle çok çok beğenmedim ya. Çok bilmiyorum. İleride belki fikrim değişecek ve Z'ye bile koyacağım ama şu an D'de benim için. Karthus bana güçsüz geliyor. Tek güzelliği ultisi. Ultisi için de çok yükseltemem. Denizli'de yerini aldı. Kassadin, Yasin beni linçleyecek büyük ihtimalle ama Kassadin'i de çok sevmiyorum. Denizli'ye yerleştiriyorum. Katarina geldik şimdi Valvo'nun <laughs> OTP'sine, bir numaralı main'ine. Katarina çok güçlü bir char ama genelde benim takımımda rezil Katarina'lar oluyor. Sevmiyorum, sevemiyorum. Denizli'ye yerleştiriyorum. Kayle da oyun başı çok güçsüz, sonradan çok çok güçlü oluyor filan. Ama ne bileyim ya, çok aman aman bana hitap etmiyor. D'ye yerleştirdim onu da.
Geldik Kayn'a. Kayn benim favori ormancılarımdan bir tanesi. Kayn'ı seviyorum gerçekten. A'ya yerleştiriyorum. Kennen'ı severim. Üst koridor için bence iyi bir şampiyon. B'ye yerleştirdim. Kha'Zix sevmiyorum ben bu arkadaşı. E'ye yerleştiriyorum. Hatta bunun bir de kedicik versiyonu Rengar var. Aynı benim gözümde bu ikisi. Çalılarda pusam, support'u bekleyem, üstüne atlayam, öldürem. Gidin kardeşim, sevmiyorum sizi. <laughs> Kindred da bunların bir tık üstü benim gözümde. Buraya yerleştirdim. Kog'Maw gitgide güçleniyor oyun sonuna doğru ama ne bileyim ya. Kim bekleyecek o kadar? <laughs> Yine de C'ye yerleştirdim. Bunlardan daha çok seviyorum. LeBlanc bence iyi bir şampiyon. C'ye yerleşti o da. Lee Sin herhalde hiç oynamamışımdır. Sadece botlarla falan denemişimdir. Ama Allah var. Ben bunu S'ye koymak zorundayım. Neden? Çünkü arkadaşlar skill seti bence çok orijinal. Çok playmake yapmaya uygun. Çok yaratıcı bir şampiyon. Tasarımcısına helal olsun diyorum bu da. Oyunun ilk çıktığı şampiyonlardan bir tanesi zaten. Çok başarılı. Bu zamana kadar da nadir değişmiştir. Değişmemiştir büyük ihtimal. İyi bir şampiyon yani. Ve ben de seviyorum. Hani takımımda Lee Sin gelince ormana mutlu oluyorum. Leona yine Karma gibi böyle çok seveceğimi düşünerek açtığım ama sonra Q'su dışında çok beni memnun etmeyen bir şampiyon ya. Tank öldüremiyorsun, bu. Olayı bu. Geç. Lilia da Karthus gibi koy yanına, bir şey demeye gerek yok. Lissandra bence güzel bir şampiyon. İyi oynarsan fark yaratacak bir şampiyon. B'ye yerleştiriyorum. Geldik Lucian'a. Lucian bence çok iyi bir ADC. Sadece ADC'de değil, mid'de oynuyorsun, top'ta oynuyorsun. S'ye koyarım ya. Lucian iyi bir şampiyon. Geldik Lulu'ya. Ya bu benim beğeni sıralamam. Lulu ne ya? Lulu Z'ye konulur mu diyeceksiniz. Lulu bence çok iyi fark yaratabiliyor. Özellikle Lulu'nun W'su şu takım arkadaşına verince hız verme, rakibe verince onu bir saniyeyle böceğe çevirme. Polimorfoz muydu ismi neydi? Yani oyunun en iyi skill'lerinden bir tanesi. İlk 5'te falan benim gözümde. Yani düşünsene, Katarina ulti atacak, bir W basıyorsun ultisi gidiyor. Ne bileyim biri bir şey yapacak, bir W'ye basıyorsun bütün oyununu bozuyorsun. Ya böyle bir şey var mı ya? Çok iyi. Geldik Lux'a. Lux'a herhalde bir ilk oyuna başladığımda 3-4 ay önce soysaydınız Z'de ilk sıramda olurdu. Şu an S'ye düşürdüm. Böyle zamanla bir tık değerini kaybetti Blitzcrank gibi bende. Oyunu iyice öğrendikçe daha böyle farklı şampiyonlar daha değerli geliyor gözüme. Ama Lux da şu an S'nin falan başındadır benim için. Çok seviyorum hala. Ama işte burada. Z'de değil.
Malphite yani ultisi dışında beni çok etkilemeyen şampiyonlardan bir tanesi. D'ye koydum onu da. Malzahar çok bilgimin olmadığı ama D'ye yerleştireceğim bir şampiyon. Maokai aynı Malphite gibi benim gözümde. Ultisi çok değerli ama onun dışında skill seti biraz daha eğlenceli. C'ye koyuyorum o yüzden. Master Yi benim sevmediğim şampiyonlardan bir tanesi. Dümdüz ya, hiçbir şey yok. Güçleniyor sonra yok ediyor. Çok dengesiz bence. Sevmiyorum. E'ye koyuyorum. Yani şu kadar değil. Nefret etmiyorum ama burada. Miss Fortune benim oynamaktan keyif aldığım şampiyonlardan bir tanesi. Nadiren ADC oynadığımda çektiğim şampiyonlardan bir tanesi. S'ye koyuyorum. Seviyorum kendisini. Geldik Mordekaiser Baba'ya. Mordekaiser Baba bizim için Z'de üst koridordaki iki favorimden bir tanesidir kendisi. Çok severim. Ultisi özellikle bence oyundaki en iyi ultilerden birisi. Morgana hemen yerleştirdik Z'ye. Morgana'yı da çok severim. En son bittiğinde video bu arada sadece Z'ye özel bir sıralama yapalım. Belki S'yi de yaparız. Nami benim için yani sevdiğim bir support. B mi C mi diye bakıyorum. B'ye koydum ama bu kadar. Mesela bunlar kadar. Lulu mesela aynı benzer özellikteyken Lulu'yla daha çok iş yapabiliyorsun. Nami ile yapamıyorum. Belki ben yapamıyorumdur. Nautilus'u gördüm bu arada. Hemen hiç düşünmeden şuraya yerleştireyim. Bu burada da kalacak arkadaşlar büyük ihtimal. Bayılıyorum. Nasus benim için C seviyesinde. Neeko benim için C seviyesinde. Nidalee benim için D seviyesinde. Nilah benim için D seviyesinde. Bunlardan bahsetmeyeceğim. Nilah'tan böyle bir Samira etkisi bekliyordum. Yani o kadar güçlü çıkmadı açıkçası. Nocturne bence eğlenceli bir ormancı. B'ye yerleştiriyorum. Nunu Nocturne benim için aynı seviyede. Olaf oyun başı çok güçlü, sonra hiçbir etkisi kalmıyor. Çok sevmiyorum. E'ye yerleştirdim. Orianna çok seviliyor biliyorum ama bana sıkıcı geliyor. Denizli'ye koydum. Geldik Ornn'a. Ornn benim için şurada filan yani. Bayağı güçlü bir şampiyon. Skill seti çok iyi ama özellikle pasifi bence oyunun en güçlü pasifi. Base'e dönmeden eşya alabiliyorsun ya, böyle bir şey var mı? A'ya yerleştirdik Ornn babayı. Pantheon'u ben çok seviyorum. S'ye yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet, F'ye başka kimse gelmez herhalde diyordum. Poppy'yi unutmuşum. Hiç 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 sevmiyorum. Konuşmak bile istemiyorum. Geldik Pyke'a. Pyke'ı da S'ye yerleştireceğim. Pyke'ı da çok seviyorum. Pyke bir aşk hikayesi benim için. Nefretle başlayan bir aşk hikayesi. Oyunun başında nefret ederdim. Banlama esnasında hiç düşünmeden Pyke banlardım. Hani nadiren farklı şeyler yapardım. Şu an oynayınca bir sevince Pyke asla banlamıyorum. Çünkü neler yapabileceğini bildiğin için ondan kaçmayı da öğreniyorsun. Şu anda da hiç düşünmeden banladığım arkadaş nerede, onu yerleştireyim hemen. Nerede o nefretlik Samira'mız? Samira'yı şuraya F'ye yerleştireyim. Yani bu kadar dengesiz bir ADC olur. Takımıma gelirse mutluluktan ölüyorum. Ama rakip almasın diye de ya takım arkadaşım Samira göstermediği sürece ben %99 Samira banlıyorum arkadaşlar. Nefret. Çok aşırı güçlü, çok bozuk. Hani güç sıralaması yapsaydım emin olun şurada filandı yani. İlk üçe koyardım.
Qiyana yani benim için D'de. Quinn sevmediğim bir şampiyon. E'ye yerleştireceğim. Geldik Rakan Baba'ya. Rakan'ı da hiç düşünmeden Z'ye koyuyorum. Bence çok iyi bir şampiyon. Rakan demişken sevdiceği Xayah nerede? Xayah'yı da alalım. Xayah'yı Rakan kadar sevmiyorum. Rakan daha böyle oyun yapmaya müsait bir şampiyon ama Xayah da B mi A mı? Şunlar kadar seviyor muyum? Bunlar kadar sevmiyorum. B'ye koyacağım o yüzden. Yani bir Kaisa'yı, Ezreal ile Jinx, Aphelios'u daha çok seviyorum. Rammus orta. C'ye koyarım. Rek'Sai'yi Denizli. Rell hala açmadığım bir support. Düşünün, support main'im ama açasım gelmiyor. Yani izlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla çok hantal, çok sıkıcı gözüküyor. O yüzden E'ye koyacağım. Belki ileride oynayınca fikrim değişir. Renata Glasc bence çok iyi bir şampiyon. Şuraya koymuyorum çünkü bunlar kadar sevmiyorum. Buraya da koymuyorum çünkü hantallığı yüzünden. Ama ultisi oyunun en iyi ultilerinden bir tanesi. O yüzden A'ya hiç düşünmeden yerleştiriyorum. Renekton benim için C seviyesinde. Kayn'ın diğer formu geçiyorum. Benim için Kayn'ın aynı bunlar. Ekstra değerlendirmeyeceğim yani. Rumble benim için B seviyesinde. Ryze. Yani oyuna ben ilk başladığımda e-sporcuların vazgeçilmeziydi. Sonra bir nerflediler. Kimse yüzüne bakmaz oldu filan. Ben bir denedim. Çok sıkıcı buldum. Ultisini filan da sevmedim açıkçası. Ha, ultisiyle oyun bitiren hareketler vardı. Minyonları taşıyıp kuleye oyunu bitirme filan. Çok zekice oynanabiliyor ama benlik değil. E'ye koyuyorum. Sevmiyorum. Sejuani bu da benlik değil. E'ye koyuyorum. Sevmiyorum. Çok böyle sıkıcı geliyor. Senna. Senna benim için A'da arkadaşlar. Neden şu ikide değil? Bunlar kadar böyle şey gelmiyor ama güzel kaliteli bir oyuncu şampiyon bence. Ama ADC'de değil support'ta oynanmalı. Şahsi fikrim. Seraphine hiç düşünmeden Z'ye koyuyorum. Bu ne ya, pembe saçlı ergen kız böyle şampiyon mu olur diye ön yargıyla başladığım, oynadıkça aşık olduğum ve favorilerimden olan bir şampiyon kendisi. Sett benim için C'de. Geldik oyunun en kanser ikilisine. Shaco Teemo'yu değerlendirelim. Shaco'yu ben seviyorum. Kusura bakmayın, bu benim sevgi sıralamam A'ya. Teemo'yu daha fazla seviyorum. Teemo'yu S'ye koyuyorum arkadaşlar. Yani bu ikiliyi ben seviyorum. Özellikle Teemo'nun mantarları favorim. Dediğim gibi Kayn'ları aynı şey yapıyoruz. Geçelim. Hatta Kayn nereye koyduk ya? Şunları yanına yerleştirelim. Kayn büyük ihtimal ya A'dadır ya B'dedir. A'ya koymuşuz. Hemen götürelim Kayn'ın yanına. Darkin formu Rust'ı ve gölge Kayn'ı yerleştirelim. Shen bana sıkıcı geliyor. Bilmiyorum, sevemiyorum. E'ye koydum. Shyvana aynısının laciverti. Singed bir tık diyelim üstü. Sion aynı seviye. Sivir. Arkadaşlar şu arkadaşa beslediğim nefretim bir tık üstünü Sivir'e besliyorum ve E'ye koyuyorum. Hiç sevmiyorum.
Skarner bomboş geliyor bana, koydum E'ye. Sona yani hiçbir oyun yapmanıza izin vermeyen, sadece can basayım, hareket hızı vereyim. Çok sıkıcı, E'ye koydum. Soraka en azından oyun yapabiliyorsun. Sen can veriyorsun ama senin canından gidiyor. Çok mantıklı kararlar vermen gerekiyor. Bursa'ya yerleştirdim. Swain Baba bilenler bilir benim favorilerimdendir. Gitti Z'ye. Sylas ben çok oynamıyorum ama çok çok seviyorum. Çok kaliteli ve ultisi bence oyunun en iyi ultilerinden bir tanesi. O yüzden onu S'ye yerleştirdim. Syndra meh C'de. Tahm Kench Baba hiç düşünmeden Z'ye koyduk. Taliyah bence oyunun en zor 3 şampiyonundan bir tanesi. A'ya koyacağım ya. Taliyah, Aphelios, Taliyah. Diğeri de şu an aklıma gelmiyor. En zor dediğim ne olabilir? Şöyle bir hızlıca bakayım. Yuumi dermişim arkadaşlar. Zoe. Yani bu arkadaşı da A'ya koyacağım. Bunları A'ya koyma sebebim çok sevmesem de tasarımları yani skill setleri bence çok orijinal. Oynaması çok zor. İyi oynayanların hakkını verdiği şu 3 şampiyonu da yan yana koyayım. Helal olsun bunların tasarımcısına. Talon bence güçlü. Severim de. B'de yerini alıyor. Taric benim sevemediğim desteklerden. Leona ile aynı benim gözümde. Thresh Baba hiç düşünmeden OP kısmımızı Z'ye yerleştirelim. Tristan'a çok beğenmediğim, meh dediğim C'ye yerleştireceğim şampiyon. Trundle'da açtığım zaman beklentimin çok yüksek olduğu, sonradan aman aman beni benden almayan D'ye koyduğum bir şampiyon. Tryndamere yani Denizli. Twisted Fate bence bunlardan daha eğlenceli, daha güzel bir şampiyon. Bursa'ya yerleştiriyorum. Twitch takımıma geldiyse ve iyi oynadıysa çok mutlu olduğum ama rakipte iyi oynuyorsa veya takımıma gelip feedliyorsa sinir olduğum, kanser eden bir şampiyon. O yüzden F'ye değil de E'ye koydum. Urgot çok bilmediğim, çok da şey yapmadığım bir şampiyon. C'ye yerleştirdim o yüzden. Varus bence ADC'ler içinde sıkıcı olanı. D'ye koyacağım kendisini. Vayne'i Samira ile aynı düşüncelerle F'ye yolluyoruz. Veigar kardeşim severim. A'ya koyarım. Vel'Koz Baba severiz. A'ya koyarız. Vel'Koz'un bir muadili Xerath'ıysa daha çok sever. Z'ye koyarız arkadaşlar. Çok severim. Vex bence C seviyesinde. Güzel bir şampiyon. Ama o kadar. Daha fazla sevmiyorum. Viego çok çok orijinal bir tasarım yine. B'ye koyuyorum. Severim yani. Viktor bende kapalı şu an. Çok bilgim yok. Late game'de çok güçlendiğini biliyorum. Ama o güçlenene kadar ya kim bekleyecek? Koyalım yine C'ye.
Vi'ı ben sevmiyorum arkadaşlar. Sıkıcı geliyor bana. E'ye koydum. Vladimir yani nefret ettiklerimden birisi. F kadar nefret etmiyorum ama hadi E de değil D'ye koyacağım. Çok güçlü olunca çok kanser edebiliyor. Hakikaten kanımı çekiyor. Gerçek bir vampir. Voli oyun başı çok çok güçlü oluyor Olaf gibi. Sonra etkisi biraz daha kalıyor yine ama C'ye koyarım. Warwick Baba low elo'larımızın vazgeçilmezi. B'ye koyacağım. Bir tık daha Voli'den bence eğlenceli. Wukong benim için B'de. Xin Zhao C'de. Yani biraz sıkıcı bir şampiyon. Geldik Yasuo'ya. Merakla beklediğiniz Yasuo Yone'yi Lautar nereye koyacak? Arkadaşlar ben bunlardan Samira Vayne kadar nefret etmiyorum. Üst sırama da doğal olarak bu benim beğeni sıralamam koymayacağım. Yasuo iyi bir oyuncunun ellerinde gerçekten bambaşka bir seviyeye çıkabiliyor. O yüzden B'ye koyacağım. Yone de aynı seviyede benim için. İki kardeşi ayırmayalım. Yorick sevmiyorum. Bomboş geliyor. E'ye koydum. Yuumi çok severim oynamayı da ama şunlar kadar mı? Hayır. İyi scaling oluyor. Oyun sonu çok güçlendiriyor. O yüzden S'ye koyuyorum. Zac, meh. Denizli'ye koyalım. Zed'i hiç hiç anlatmaya gerek yok. Yasuo Yone kardeşlerin yanına yerleştirelim. Zeri oyun başı çok bir şey yapamayan, oyun sonu oyunu domine eden bir arkadaş. Ben çok sevmiyorum açıkçası Zeri'nin gelmesini oyunuma. Yani bunlar kadar nefretlik değilim ama hadi C'ye koyalım ya. Ziggs'i ben seviyorum arkadaşlar. Oynaması eğlenceli bir char. A'ya yerleştireceğim. Zilean Baba'yı S'ye koyacağım. Çok severim kendisini. Bu kadar değil ama severim. Ve Zyra ilk açtığımda herhalde sorsanız şuralardaydı. İlk üçümde falan da. Sonradan sonraya etkisini kaybetti ve A'ya koyuyorum kendisini. Şimdi S'yi bir düzenleyelim. Burayı da beğeni sıralamama sokayım. Lux burada en sevdiğim benim. Pyke'ı burada 2 numaraya koyarım. Teemo 3'te kalır. Teemo'yu o kadar seviyorum arkadaşlar. Miss Fortune'ı yerleştiririm şuraya. Ahri kalır burada. Yuumi Ahri'nin arkasına gelir. Sylas Yuumi'nin Ahri'nin Caitlyn'in arkasına gelir. Burası iyi oldu. Azir böyle. Lucian'ı burada en az seviyor olabilirim. Lee Sin yani çok oynamam ama seviyorum. Pantheon. Şurası iyi oldu. Şimdi geldik Lautar'ın en sevdiği şampiyonlar sıralaması. Burada kaç tane var? 3, 6, 9, 10, 12 tane. Benim ilk 12'mi de böylece sıralamış olacağız. Arkadaşlar şu an anlık olarak 6. ayımda bir numaram Nautilus. Nautilus oynamaktan inanılmaz keyif alıyorum. 2 numaraya sanırım Swain'i koyacağım. Swain'i çok seviyorum yine. Thresh'i sanırım 3'e koyacağım.
Morgana benim ustalık puanı en yüksek şampiyonum. O kadar çok oynadım ki Morgana Lux'ı oyun başında. Hala Morgana etkisini yitirmedi. Lux bayağı kaybetti. Kaybetmiş halde S yalnız. Seraphine'i ben bu aralar çok seviyorum arkadaşlar. Rakan'ı çok seviyorum. Sonra Bard'ı koyarım. Evet. Xerath'ı koyarım Bard'ın arkasına. Hatta Xerath'ı Bard'ın önüne koyarım. Lulu'yu Bard'ın arkasına koyarım. Tahm Kench. Ben support main olduğum için ilk onumun hepsi support doğal olarak. Jhin ve Morde de benim bunlardan sonra en sevdiğim şampiyonlar arkadaşlar. Sonra Lux, Pyke ve Teemo'yu da koyarsak benim en sevdiğim 15 şampiyon, 20 şampiyon bu şekilde, şu şekilde sıralayabiliriz. Yorumlara favori 3, hatta 3 değil favori 5 şampiyonunuzu ve en nefret ettiğiniz 5 şampiyonu yazın sizler de. Bakayım sizin beğenileriniz, nefretleriniz ne şekilde. 6 aylık bir LoL oyuncusu olarak benim favorilerim ve en nefret ettiğim arkadaşlar bunlar. Burayı da sıralayayım mı? Kled'den nefret ediyorum. Ivern'den nefret ediyorum. Corki'den nefret ediyorum. İlk üç böyle. Udyr'i hiç sevmiyorum. Yani bomboş geliyor bana. Poppy'yi hiç sevmiyorum. Şu beşi bomboş geliyor. Samira'dan ve Vayne'den nefret etme sebebim çok güçlü olmaları. Yoksa bunlar çok kaliteli char'lar. Bunlar boş. Aurelion Sol da sıkıcı diye arada. Arkadaşlar benim listem bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Belki 6 ay sonra bir yıllık oyuncu olduğumda beğenilerim nasıl değişmiş yine bir video çekeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.